Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel validatu yurdi'ne evladahunne havleyni kamileyni limen arada en yutimme'r rada'a. Ve alel mevludi lehu rizquhunne ve kisvetuhunne bil ma'ruf. La tukellefu nefsun illa vus'aha. La tudarra validetun bivelediha ve la mevludun lehu biveledihi ve alel varithi mislu zalik. Fe in arada fisalen an teradin minhuma ve teşavurin fela cunaha aleyhima. Ve in aradtum en testardi'u evladakum fela cunaha aleykum iza sellemtum ma ateytum bil ma'ruf vettakullaha ve a'lemu ennallaha bima ta'maluna basir. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, uzunca bir ayet. İlk iki cümlesini ayetimizin dün açıklamıştı. Dün okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala boşanmış olsalar bile 2 yıl boyunca 2 yaşına kadar çocuğun emzirilmesi, gözetilmesi, bakılması, onun hayata hazırlanması kimin vazifesiydi? Annenin vazifesiydi. Ama Allahu Teala anneye bu görev verirken babaya da velev ki diyor boşanmış olsalar dahi o çocuğun bez parası, o çocuğun elbise parası, o çocuğun annesinin elbisesi, annesinin maddi ihtiyaçları, yemesi, içmesi kime aitti? Kocaya aitti, babaya. Velev ki boşansalar dahi. 2 yıl boyunca kocanın, erkeğin vazifesidir çocuğunu bakması. Dolayısıyla boşanmış oldukları halde dahi kocanın vazifesi olan çocuğun 2 yaşına kadar emzirilmesini anne devam ettirdiği için ne yapıyor Allahu Teala? Annenin maddi masraflarını da kocaya yüklüyor. Annesine diyor ki boşandınız ama çocuğu sen 2 yıl boyunca emzir. Anne sütü alsın çocuk. Anne kucağını görsün çocuk. Anne şefkatini hissetsin çocuk da yarın büyüdüğünde hem annesine babasına hem topluma zararlı bir birey, fert olmasın. Buraya kadarını anlatmıştık aziz müminler dünkü sohbetimizde. Ve Rabbimiz devam ediyor. La tukellefu nefsun illa vus'aha. Hiç kimseye kaldıramayacağı bir yük yüklenemez. Rabbimiz bir kural daha getirdi. Şimdi buradaki yük şu manada hem kadına hem erkeğe, zaten Rabbimiz haber verecek de, yani düşünün. Hani kadının elbisesiydi, yemesiydi, içmesiydi, maddi harçlığıydı, çocuğun beziydi, elbisesiydi, bütün masraflar kime? Babaya. Ama babanın da hali vakti iyi değilse, Değil mi? Baba normal sıradan bir aile diyelim, asgari ücretli birisi. Anlaşamadılar, boşandılar, tamam. Ama kadın öyle bir masraf çıkarıyor ki bırakın asgari ücretli birinin karşılamasını, yüksek derecede bir memur bile olsa o istenilenleri almaya gücü yetmez. İşte Rabbimiz bu kapıyı kapatıyor. Böyle iş olmaz diyor. Herkese kaldırabileceği bir yük yüklenir. Eğer boşanan karı kocanın koca tarafı zenginse o zaman kadın der ki bana şu elbise değil de bundan al. Yani daha pahalısından. O zaman kadın der ki çocuğa bez olarak şu ucuz markayı değil de şu kaliteli pahalı markadan al der. Niye? Kocasının gücü var. Boşandılar ama olsun. Ama diyor kocasının gücü yoksa kocasına böyle zulmedilmez. Rabbimiz bu kapıyı kapatıyor. La tükellef nefsun illa vus'aha. Hiç kimseye kaldıramayacağı yük yüklenemez. Bu kadın için de böyledir. Kocası da kadına yük yükleyemez. Yani başka başka işleri de karısının üzerine vazife edemez. Herkesin diyor kaldırabileceği bir yük vardır. Mesela şimdi biraz sonra da söyleyecek Rabbimiz, okuyup devam edelim. La tudarra validetun bi velediha ve la mevludun lehu bi veledihi ve alel varithi mislu zalik. Ne diyor, çocuğun annesi çocuktan dolayı zarara uğratılabilir, ne de çocuğun babası çocuktan dolayı diyor mağdur edilebilir. Bura kadarını bir anlayalım. Sonra Rabbimiz bir cümle daha ekliyor. Bu alel varithi mislu zalik. Bu ayrı. Şöyle, kadın boşandı. 2 yıl doldu. Emzirdi. Çocuğunu bağrına bastı. Vazifesi bitti. Ondan sonra kadın evlenmek istiyor. Ama çocuğu olduğu için de almak istemiyorlar. Var böyle değil mi? Toplumda da çok konuşuluyor. Kocası ölmüşse, ayrılmışsa, şu bu bir şekilde yani. Dul bir kadın çocuğu varsa toplum tarafından tercih edilmiyor. Bu hepimizin bildiği bir hakikat. Rabbimiz işte ona işaret ediyor. Ey baba, o çocuk senin diyor. Tamam, 2 yaşına kadar annesi boşanmış olsalar dahi emzirdi, kucağına bastı, büyüttü. Şimdi diyor kadına yol ver. Kadına diyor, o çocuktan dolayı zulmedilemez. O kadın o çocuktan dolayı zarar göremez. Bakınız aziz müminler. Sonra baba da diyor çocuktan dolayı zarar göremez. O da nasıl anlayabiliriz? İşte bugün karşımıza çıkan bu sonsuza dek nafaka var ya.
Hiç durmadan öde öde bitmeyen nafaka. 2 yıl boyunca bütün masraflar kimeydi? Kocasınaydı. 2 yıl boyunca çocuk 2 yaşına gelinceye kadar kadının elbisesi, yemesi, içmesi, çocuğun bez masrafı, kadının harçlığı bütün tamam kocasının üzerindeydi. 2 yaşına geldi çocuk, kocası çocuğu aldı. Ondan sonra nedir? Kadına diyor ki tamam diyor, kocana zulmetme. Boşandınız artık. Boşandınız yani kocayı sağılacak bir meta olarak görme. Sen yoluna, kocan yoluna. Hiç kimse diyor o çocuktan dolayı aradaki çocuk sebep edinilerek zulmedilmez, mazlumu mağdur edilmez. Şimdi Rabbimiz bir cümle daha ekliyor oraya. وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَٰلِكَ. Varise de diyor aynısı düşer. Buradan ne anlayacağız aziz müminler? Çocuk yeni doğdu. Kadının kocası vefat etti. Yeni doğan bebeği var. Şimdi kadının 2 yıl boyunca o emzireceği çocuğun tüm ihtiyaçları, maddi ihtiyaçları, kadının kendi ihtiyaçları, maddi ihtiyaçları kim tarafından karşılanacak? Kocası vefat etti. Aileye, varislerine diyor Allah-u Teala. Bakın ne kadını ortada bıraktı ne de çocuğu ortada bıraktı. Kocan öldüyse tamam ey kadın kendi başının çaresine bak. Demedi Rabbimiz. Kocasının annesi babası sağsa onlara, kocasının kardeşleri sağsa onlara. Kimse artık varisleri, halası, teyzesi işte, yakın akrabası, dedesi, ninesi, kim varsa o ölen kocasının yakınları ne yapacaktır? 2 yıl boyunca, yani çocuk 2 yaşına gelinceye kadar ne yapacaklar? Kadının ihtiyaçlarını görecekler. Bakın aziz müminler, biz birbirimize emanetiz. Ya ben dayısıyım, ben işte dedesiyim, ben çocuğum vefat etti, annesiyim, babasıyım ama tamam vefat etti yani, affedersiniz şey öldü, ortaklık bozuldu. Gelin ne hali varsa görsün. Değil diyor Allah-u Teala. Bu insanlığa yakışmaz. Bu vefaya yakışmaz. Bu akrabalığa yakışmaz. Bu varisliğe yakışmaz diyor Allah-u Teala ve yükü yüklüyor. فَاِنْ أَرَادَ فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا. Eğer karı koca anlaşırlar da çocuğu emzirmekten ayırmak isterlerse diyor, istişareyle kendi aralarında konuşmakla bunu yaparlarsa herhangi bir suç günah yok. Konuştular. Kadın hasta olabilir. Kadın çok zayıf olabilir, değil mi? Kadın hasta değildir, zayıf değildir ama sütü yoktur. Bu da olur aziz müminler. Sütü gelmiyordur.
Çocuğu doyuracak kadar sütü yoktur. Derler ki ya bu böyle olmuyor. Kadın der ki tamam, bir süt anne bulalım. O doyursun, sen de bana vereceğini ona ver. Süt anneye ver. Çocuğu doyursun, baksın, büyütsün. Çocuk mağdur olmasın. Çocuk aç kalmasın. İşte Rabbimiz istişareyle diyor çocuk için böyle bir yola giderlerse bu diyor onlar için bir suç değildir, günah değildir. وَاِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ. Yine Rabbimiz en testardi'u diyerek süt anneye de bir ışık daha tuttu. Sütten ayırma, 2 yıldan önce sütten kesme. Bazen de şöyle oluyor aziz müminler. Çocuk 2 yaşına gelmeden yeni bir çocuk daha dünyaya gelmiş oluyor. Değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bir çocuğu 2 yaşına kadar emzirecek. Bir çocuk daha doğdu. 1 yaşına geldi, bir çocuk daha doğdu. İki çocuğu birden nasıl kadın besleyecek, doyuracak, emzirecek? İşte Rabbimiz birinci cümlede ona da işaret etti. Aralarında konuştular, dediler ki ya tamam şu büyüğü, yani 1 yaşında olanı bir süt anneye verelim, diğerini ben besleyeyim, ben emzireyim. İkinci cümlede de böyle bir durum da söz konusu değil ama kendi aralarında dediler ki bir süt anne tutalım, o bu işi, bu vazifeyi alsın. Derlerse diyor Allahü Teala yine bir sorumluluk yoktur. Şimdi aziz müminler, biz bunları az çok biliyoruz. Nereden öğrendik? Buradan öğrendik. Bildiğimiz için bize tanıdık geliyor. Nasıl ki farz-ı ayın vardır, farz-ı kifaye vardır değil mi? Mesela Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde bize deseydi ya kendisi kılamazsa namazı ücretini ödesin, birini tutsun o onun yerine kılsın deseydi biz bu yolu bilirdik, öğrenmiş olurduk ve uygulardık. Ama öyle dememiş Rabbimiz değil mi? Öyle bir şey yok çünkü. Biz bunu böyle öğrendiğimiz için devam ettiriyoruz. Bakın süt konusunda da, anne baba konusunda da, evlat konusunda da Allahü Teala bize öğretiyor. فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا diye diye, yani onlara bir günah yoktur diyerek bize vazifelerimizi anlatıyor Rabbimiz. Tamam diyor, çocuğun 2 yıl boyunca emzirilmesi kadının görevidir de bu farz-ı ayın değildir diyor. Bu farz-ı kifaye. Farz-ı ayın olsaydı süt anneye vermek ne olurdu? Mümkün olmazdı.
Mümkün olmazdı bakın. İki okuduğumuz son iki cümlede Allah-u Teala oraya kapı açtı. Tamam dedi, 2 yıl doyurması, emzirmesi annenin vazifesi. Ama eğer karı koca konuşur da, anlaşır da bir süt anneye verelim derlerse o zaman diyor mesele yok. İzâ sellemtum mâ âteytum bil ma'ruf. Ha, Allahu Teala maruf kelimesini yine kullandı. İyilikle, güzellikle, faydayı gözeterek, doğruyu iyi gözeterek diyor. Siz herhangi bir tarafa zulmetmeden, kimseyi mağdur da etmeden bir yol bulmuşsanız bunda bir sorun yok diyor. Yani süt annenin hakkını gözettiniz, kadının hakkı gözetildi, erkeğin hakkı gözetildi, kimse mağdur olmadı, kimse zulme uğramadıysa diyor, bu şartı koydu Allahu Teala. İzâ sellemtum mâ ateytum bil ma'ruf. Teslim edilirse, ne teslim edilirse, herkese hakkı teslim edilirse bir problem yoktur dedi Rabbimiz. Vettekullah. Bakın aziz müminler. İşin mayası yine takvaya geldi, dayandı. Kısas demişti Allahu Teala geçmişte okuduğumuz ayetlerde. Kısas dedi, takva dedi. Oruç dedi, takva dedi. Hac dedi, takva dedi. Cihat dedi, takva dedi. Evlenmek ve boşanmak dedi, takva dedi. Şimdi çocukla ilgili Rabbimiz nasihatlarda bulunuyor, bize yol gösteriyor, bize öğretiyor nasıl yaşayacağımızı. Yine işi getirdi nereye? Takvaya dayadı azizim. Demek ki işin özü takva. Yani Allah'tan korkmak. Kork Allah'tan korkmayandan da çok doğru bir sözdür. Allah'tan korkmazsa anne baba çocuğa zulmederler. Allah'tan korkmazsa kadın kocasına zulmeder. Allah'tan korkmazsa kocası karısına da çoluğuna çocuğuna da zulmeder. Allah'tan korkmazsa işte bunu büyütüp gideriz aziz müminler. İşin başı Allah korkusudur. Bütün bunları kim gözetir? Allah'tan korkan gözetir. Bunlara kim kulak verir? Allah'tan korkan kulak verir. Bunlara kim itibar eder de uygular hayatında? Ancak Allah'tan korkanlar uygular. Yoksa Allah'tan korkmayanların umurunda mı bu ayetler? Hani şeytan diyor ya inni ahâfullâhe rabbel âlemin. Ben Allah'tan korkuyorum diyor şeytan. Allah'tan korkmayan insanlar gülüp geçiyorlar ya sen de delisin ya. Allah korkacak birisi mi ki? Bak biz Allah'tan korkmuyoruz. İnsanoğlu öyle diyor.
Hal diliyle diyor, yaşantısıyla diyor, takmayarak diyor Allah. Ancak Allah'ı takanlar kimlerdir? Allah'tan korkanlar. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Rabbimiz buyuruyor ki bilin, bilin, çok iyi bilin hem de muhakkak ki Allah yaptıklarınızı görmektedir. Yani biz gözetimdeyiz, kameralar önündeyiz. Canlı yayındayız aziz müminler. Ne bir kaçma, ne bir saklanma, ne bir Allah korusun kaytarma ihtimali yok. Kaç tane kamera dört bir taraftan bizi gözetliyor. Canlı yayında Allah-u Teala bizi an be an görmekte ve gözetlemektedir. Bu hissiyatı veren nedir? Yine takvadır. Rabbim bizleri müttakilerden eylesin. Yüce Allah bizleri her halükarda Allah-u Teala'nın bize çizdiği yolda yürüyenlerden eylesin. Bize öğrettiği şekilde yaşamaya çalışanlardan eylesin. Rabbimiz bize muhtaç olduğumuz bilgileri öğrenmemizi nasip eylesin. Uygulamamızı da hem kolaylaştırsın hem de nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.